Sayın Bakanım, kıymetli misafirlerimiz, açılış konuşmalarını yapmak üzere İlim Yayma Cemiyeti Bayrampaşa Şube Başkanımız Sayın Mustafa Oruçoğlu Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyursunuz.
Yeni başlamıyoruz. Yeni yerin açılışını yapacağız inşallah. Yaklaşık on beş yıldan beri Bayrampaşa'da İlim Yayma Cemiyeti ve Liman Gençlik Merkezi olarak öğrencilerimize, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Ee, geçen sene belediye ile olan bir protokol sonucu yerimizden ayrılmak zorunda kaldık ve yeni yerimizi tuttuk. Uzun bir uğraştan sonra yerimize yaptık inşallah. Üç katlı, her katı yüz altmış beş metre, yüz altmış metrekare olmak kaydıyla ve öğrenci alımımıza başladık, derslerimize de başladık. Ödev evimizi İstanbul Valiliği'nin yaptığı proje ve Kaymakamımız ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün teşvikleriyle de ödev evimizi de açtık. İnşallah yeni yerimizde ortaokul çocuklarımıza, lise çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim ve İslami değerler dersi zorunlu ders olmak kaydıyla okulda aldığı derslerin desteklerini veriyoruz. Matematik, kimya, fizik gibi. Daha sonra sosyal aktiviteleri var. Ebru, sanat gibi. Ve projelerimiz var. İstanbul okumalarımız var liselerde. Ortaokullarda hem okudum hem yazdım projeleri var. Çocuklarımıza beşer, altışer kitap okutuyoruz. Daha sonra bu çocuklarımıza kamp yapıyoruz. İşte şehir içi kamplarımız, şehir dışı kamplarımız. Bakanımız sağ olsun Gençlik Spor Bakanlığı'nın kamplarında çocuklarımız gelip kamplarda bir hafta, on gün onlarla beraber orada eğitim yapıyoruz. Bu duruma gelene kadar her birinizin ayrı ayrı destekleri var. Her birimizin emeği var. Maddi manevi desteği var. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bazı hikayeler sessiz başlar. Su gibi sessiz ama derin. Tohum gibi küçük ama kudretli. bin dokuz yüz elli bir yılında bir grup münevverin tohumlarını ektiği o kocaman bir ağaç oldu hizmetler. O hizmetlerin başında şu anda bizi temsilen bulunan İlim Yayma Cemiyeti Genel Başkanımız Sayın Yusuf Sülün Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Bugün yetmiş dört yaşını geride bırakmaya hazırlanan bir İlim Yayma Cemiyeti'nin buradaki şube açılışına, yenilenme açılışına hep beraber şahitlik ediyoruz. Bundan tam yetmiş dört yıl evvel altmış sekiz babayı, ben öyle tabir ediyorum, kendi zamanlarından, kendi ceplerinden ve kendi istirahatlerinden, sevdiklerinden feragat ederek gönüllülük esasına dayalı bir şekilde Allah'ın rızasından başka hiçbir hesabı devreye sokmadan İlim Yayma Cemiyeti'ni kuruyorlar. İlk yaptıkları şey de benim de öğrencisi olmakla iftihar ettiğim Fethiye'deki, Fatih Çarşamba Fethiye'deki İstanbul İmam Hatip Okulu'nun arsasını temin etmek. Tabii bir hafta sonra bir bina kiralayarak başlattıkları on dokuz öğrenciyle başlattıkları İmam Hatip serüvenini ayaklarını sağlam böyle temellere bastırmak için temin ettikleri bu arsada imece usulüyle bizim Anadolu'muzun çok güzel, artık belki unutturulan en güzel vasıflarından biriyle, el birliğiyle, imece usulüyle yaptıkları binada da yaptıkları en önemli şey, devlete giderek biz burada bir okul yaptık, lütfen öğretmenlerini gönderin, lütfen bizim çocuklarımızı eğitin, biz de sizlere destek olacağız, lojistik destek de biz üstleneceğiz. Yurdu yapıyorlar. Biz yetmiş dört yıldır öğrencilerimizin eğitimlerine destek oluyoruz. Adımız İlim Yayma Cemiyeti. Hayır, biz ilmi yayanlar değiliz. İlmi yayanlara, ilmi tahsil edenlere korumaya çalışıp şemsiye açan bir kurumuz. İhtiyaçlarını eskilerin tabiriyle iaşe ve ibatelerini, yiyecek içeceklerini temin eden, kalacak yerleri temin eden bir kurumuz. Bu gönüllülük esasında yüzün üstünde İmam Hatip Okulu inşa ederek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Milli Eğitim Bakanlığı'na hediye ettiler büyüklerimiz. Hiçbir hesap gütmeden ettiler. Bir tek maksatları vardı. Bizim İlim Yayma Cemiyeti olarak bugün çok farklı alanlarda zamanın ruhunu yakalayarak dünyanın geldiği noktada herkesle karşılaşabilecek, yarışabilecek bir gençliği yetiştirebilmek için devletle birlikte, milletle birlikte el ele o gençlere sahip çıkıp o gençlerin önünü açmaktır. Başka bir maksadımız yoktur. Biz, bizim üstadımız olan, şu anda Sabahattin Zaim Üniversitesi olarak adını da ölümsüzleştirdiğimiz Profesör Doktor Sabahattin Zaim büyüğümüzün de dediği gibi, insan üç şeyi verebilir. Birisi biriktirdiği dünyalığından verir. Birisi biriktirdiği ilminden verir, bilgisinden verir. Biri de zamanından verir. Bunları harcayarak, bunlarda fedakarlık ve feragat göstererek arkadaşlar yarınlara güzel insan yetiştirmekten başka bir beklentimiz yoktur. Bizim yetiştireceğimiz güzel insanlar bir takım kalıpların içinde hapsolmayı reddederek, zamanın ruhunu yakalayarak, Biz de onlardan eksik değiliz, onlardan daha çok yaparız. Bizim ecdadımız her bilimin, sanatın geliştirilmesinde önderlik etmişler. Bize bugün unutturulmuş olsa da Rönesans'ı da reformu da bizim büyüklerimizin yetiştirdiğimiz ulemalarımızın sayesinde yaşadığını bize itiraf eden Avrupalılar ve dünyalılar olduğu gibi işte bugün tekrar başımızı şöyle yukarıya kaldırıp göğsümüzü şişireceğimiz günler geldi. Bir tane delikanlı çıktı, Selçuk Bayraktar dünya savaş konseptini değiştirdi ve şu anda Cumhurbaşkanımızın elini güçlendirdi. Cumhurbaşkanımız bir dünya lideri ağırlığı içinde herkesin aradığı adam oldu. Dengeleri kuracak, gözetecek adam oldu. İlim Yayma Cemiyeti'nin yurtlarında kalanlar, bütün çocuklar şu anda Teknofest'in teknolojisiyle buluşuyorlar ve yarışıyorlar. Müthiş başarılara da imza atıyorlar. Bizim kısıtlanmış alanlardaki kadar değil sorumluluğumuz. Arkadaşlığımız, komşuluğumuz, esnaflığımız, akrabalığımız, hemşehriliğimiz, bu milleti sevmekteki ortaklığımız, bu bayrağa olan saygımız, bu devlete olan muhabbetimiz, hepsi bizi bir hayata gönderen yaratıcımızın kendisinin gönderdiği kitapta bize çizdiği hayat modelidir, yaşam modelidir. Biz tekrar dönüp özümüze, vazifelerimizi gerçek anlamıyla öğrenmek zorundayız. Bunları da gençliğe anlatmalıyız. Türkiye'de seksen bir vilayette yüz doksana merdiveni dayamış olan şube sayımızda, yüzü geçmiş eğitim merkezimizde, yüz elli yedi yurdumuzla, şu anda yurtlarımızda kalan yirmi bin civarındaki öğrencimizle biz yürüyüşümüzü sürdürüyoruz.
Konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Abdullah Çiftçi Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Evet, önümüzdeki en büyük mesele nesil yetiştirme meselesi. Geçmişini bilen, geleceğe umutla bakacak, medeniyetimizin değerleriyle yetişen, devletine, milletine, ailesine, bulunduğu sokağa değer katan nesil yetiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de bu tip müesseseler çok çok önemli. İlim Yayma Cemiyeti, dertli insanların bir araya gelip ülkesi milleti adına dertlendiği, dini değerleri adına dertlendiği bir cemiyetimiz. Kurulduğu günden bugüne kadar bu millete ufuk olmuş, millete önderlik yapmış güzel insanlar yetişen bir kurumumuz. Önümüzde nesil yetiştirecek bu tip müesseselerin varlığı çok çok kıymetli.
Biz yese kapılacak, umutsuzluğa, umutsuzluğa kapılacak bir millet olamayız. İnsanlığın ve İslam'ın ufku olan bu millet yese düşme hakkı yok. Bizim bütün insanlığa hizmet edebilecek o ufukta, o kalpte, o genişlikte insanlar yetiştirmemiz lazım. İnsanlığa umut olacak bütün coğrafyalarda millet gözünü dikmiş bize bakıyor. İnsanlık adına ve İslamiyet adına ufuk olabilecek başka da bir millet yok. Dolayısıyla bizim dertlenmemiz, bizim gayret etmemiz, bizim çalışmamız gerekiyor.
Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı Bakan Yardımcımız Sayın Doktor Enes Eminoğlu Beyefendi'yi kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Bayram İlim Yayma Cemiyeti Zeytinburnu Şubesi'nde biz de bir yıl yatılı olarak kalmıştık. Gerçekten bir yurttan öte bir kardeşlik ikliminin olduğu, sadece eğitim değil, orada ahlak, maneviyat, birçok şeyin bize kazandırıldığı bir dönemden geçmiş. O yüzden yetmiş dört yıllık bir çınardan bahsediyoruz. yetmiş dört yıl önce bu amacı hedefleyen, bugünlere gelmesinde katkısı olan, rahmetli olan, emeği geçen herkese Allah razı olsun. Rabbim inşallah bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Nice bu güzel çalışmalarda bizleri istikamet üzere bu yollardan ayırmasın. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle ifade ettiği Türkiye Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının gençlerin ve sporun yüzyılı olması için sadece devlet kurumlarımızla değil, başta S T K'larımızla, cemiyetlerimizle, vakıflarımızla, derneklerimizle bu yolculuğa hep birlikte hizmet etmek zorundayız. Çünkü bu gençlerin sadece eğitimde değil, sanatta, kültürde, sporda, ilimde, bilimde birçok yönlü gelişmesi için bugün adanmış ruhlara, tutkulu, heyecanlı, motivasyonu yüksek gençlere bu çalışmaların içerisinde olan, yaşı büyük ama ruhu genç olan başkanlarımıza ihtiyacımız var. O yüzden ben Bayrampaşa'da özellikle Mustafa Başkanımıza hem davetlerinden dolayı hem emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.